Öncelikle Türk futbolunun geçmişteki önemli isimlerinden Cemal Aydın'ın maçtan önce, 2 gün önce kalp krizi geçirdiğini duyduk. Kendisine geçmiş olsun diyoruz, ailesine geçmiş olsun diyoruz. İnşallah en kısa sürede eski sağlığına kavuşur. Maça gelince göreve geldiğimiz ilk günden beri oyuncuların üstüne koya koya Beşiktaş maçına gelmişlerdi. Geçen kazanamamıza rağmen oyun olarak her geçen maç üzerine koyarak geliyorduk. Bugün Beşiktaş'ın da sıkıntıları vardı. Geçen maç kendi sahasında farklı bir mağlubiyet almışlardı. Toparlanma maçı olarak görüyorlardı bu maçı. Biz de dipten kurtulmak için mutlak 3 puan almak zorundaydık. İyi bir oyun oynadık. Defansif anlamda rakibimize çok az pozisyon verdik. Özellikle maçın ikinci yarısında çok fazla sayıda gol pozisyonu bulup yine Beşiktaş'a az sayıda pozisyon verdik. Oyun olarak iyi şeyler ortaya koyduk. Üçüncü bölgede biraz daha pas hızını hızlandırabildiğimiz zaman çok daha iyi şeyler yapacağımızı düşünüyorum. Puan kötü değil ama kazanabilirdik. Kazanmaya yakın olan taraf bu maçta da bizdik ki geçmiş 3-4 maçımızda, benim bu 5. maçım. Oynadığımız her maçta kaybettiğimiz, berabere kalmış olduğumuz maçlarda da kazanmaya yakın olan taraftık. İki takımı tebrik ediyorum. Maçın hakemini tebrik ediyorum. Maçın sonucuna etki edecek önemli bir hata yapmadı. İyi niyetliydi. Artık kolay değil bir takımın reaksiyon vermesi. Aynı şey bizim için de Beşiktaş için de geçerli. Sergen Hoca için de geçerli. Kötüye giden bir işi düzeltmek gerçekten çok zor. Çok uğraş isteyen, çok farklı şeyler isteyen zor bir iş. İyi giden bir düzeni devam ettirmek buna daha kolay. Sergen Hoca da onun sıkıntılarını yaşıyor. Biz de onun sıkıntılarını yaşadık ama oyun olarak biz bir tık üzeri attık kendimizi. Puan olarak da geliyoruz. İki takımı da tebrik ediyorum. Bir puan kötü değil bizim için bu maç için. Tamam.
Sorusu olan var mı?
Teşekkürler.